Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Aralık ayı boyunca teknoloji tutkunları için cazip fırsatlar sunan A yüz bir, Piranha dokuz bin dokuz yüz on dokuz akıllı saat modelini avantajlı bir fiyatla satışa sundu. Normal satış fiyatı üzerinden yüzde on beş indirim uygulayan A yüz bir, bu popüler ürünü sadece iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası fiyatla müşterileriyle buluşturuyor. Hem şık tasarımı hem de işlevselliğiyle dikkat çeken Piranha dokuz bin dokuz yüz on dokuz, uygun fiyatı sayesinde geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Piranha dokuz bin dokuz yüz on dokuz akıllı saat, pembe rengi ve zarif tasarımıyla teknoloji ve şıklığı bir araya getiriyor. bir nokta otuz üç inç geniş ekranıyla kullanım kolaylığı sunan bu akıllı saat, sağlığınızı takip edebilmeniz için kalp ritmi ölçme, kan basıncı ve oksijen seviyesi ölçme, uyku izleme ve adım sayar gibi özellikler barındırıyor. Gelen yazılı ve çağrı bildirimlerini titreşim özelliğiyle kullanıcısına aktaran saat, günlük hayatınızı daha pratik hale getiriyor. Çin'de üretilen ve iki yıl garanti ile sunulan Piranha dokuz bin dokuz yüz on dokuz, hem teknolojik hem de güvenilir bir seçenek arayanlar için ideal bir tercih. Piranha dokuz bin dokuz yüz on dokuz akıllı saat hakkında kullanıcı yorumları genellikle olumlu ve olumsuz yönler içeriyor. Olumlu yorumlarda, fiyata performans oranının tatmin edici olduğu, saatin temel özelliklerinin, adım sayar, kalp ritmi ve uyku takibi gibi, günlük kullanım için yeterli olduğu belirtiliyor. Ayrıca, saatin hafifliği ve tasarımı birçok kullanıcı tarafından beğeniliyor. I P altmış yedi sertifikası sayesinde suya dayanıklılığı da öne çıkan özelliklerinden biri. Olumsuz yorumlar arasında ise Bluetooth bağlantısında zaman zaman kopmalar olduğu, batarya ömrünün kısa sürdüğü ve malzeme kalitesinin beklentilerin altında kaldığı dile getiriliyor. Bazı kullanıcılar tansiyon ve oksijen ölçüm fonksiyonlarının doğruluğu konusunda şüphelerini ifade etmiş. Saatin bir akıllı bileklik gibi temel işlevlere odaklandığı ve yüksek teknoloji beklenmemesi gerektiği de vurgulanıyor.